Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Kahve fincanımı elime aldım ve sizler için niyet ettiğim, sizler için bu güzel kahveyi içip kapattığım arkadaşlarım, şu anda beni izleyen herkese kahve falım hediyemdir arkadaşlar. Bakalım 2 ay süre içinde olacaklara siz bile şaşıracaksınız. Şimdi 2 ay içinde neler yaşayacaksınız? Hep kısa dönem fallarına döndük arkadaşlar. Kısa dönem bakıyorum artık. Çok uzun uzağa diye uzatmak istemiyorum. Sizleri bekletmek istemiyorum. Size olmayan şeylerin ümidini vermek istemiyorum. Çünkü artık doğrular, gerçekler ve çıkan fallar beni mutlu eden bunlar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Fallarımın doğruluğu ve altına yazdığınız yorumlar beni çok memnun ediyor. İyi ki varsınız diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olup ve zil sesinizin tümünü işaretlerseniz tabii ki canlı yayın olacak biliyorsunuz yakında. Çekiliş de olacak. Hepsinden haberdar olmuş olacaksınız. Hadi bakalım. Genel falınız beni izleyen tüm izleyicilerime gitsin arkadaşlar. Şu fincanımızın içi. Size bir şey söyleyeyim mi? Bakın çok güzel bir görüntü var. Görüntüler hatta. Görüntü demeyeyim de görüntüler. Evet. Şimdi canlarım. Şimdi nereden başlasam? Bakın. Mısır, sanki Mısır'dasınız. Orada piramitler var. Orada deve. Büyük bir deve arkadaşlar çıktı. Gördüğünüz gibi. Ve onun yanı başında sarmaş dolaş olan bir gelin ve damat ve bir gelinlik bir damatlık. Şimdi arkadaşlar beni çok iyi dinlemenizi rica ediyorum. Eğer evlenip boşanmış arkadaşlarım varsa ikinci evliliğinizi %50'niz eski eşlerinizle yapabilirsiniz. Ve bunun için çok yakın bir zamanda bir teklif alabilirsiniz, evlilik teklifi. Bekar olan arkadaşlarım, sevgili, şu anda sevgili olarak görüşen arkadaşlarım ya da nişanlı olan arkadaşlarım, ansızın gelecek olan o evlilik teklifi sizin yüreğinizi pırpır edecek arkadaşlar. Çok güzel bir evlilik teklifi gelecek. Bununla birlikte heyecanınız tabii ki ne olacak? Üst seviyeye çıkacak. Yalnız o kadar çok, şöyle düşünün, strapless bir elbise. İşte dize kadar dar geliyor ve dizden aşağısı geniş bir nişanlık arkadaşlar. Şimdi nişanlanmayı bekleyen, şu anda hayatında hiç kimsesi olmayan arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Ansızın ailenizin bulduğu, bugüne kadar benim bulduklarım işte olmadı, sonumuz olmadı diyen arkadaşlarım, ailenizin bulduğu, öngördüğü, size de söyleyip sizden onay aldıkları o kişiyle ani bir nişan kararınız olabilir. Bu bir. İkincisi, sevgilinizle Artık güzel şeyler yaşamak istiyorsanız ve bunları artık planlarını yapıp hayata dökmek istiyorsanız sevgili arkadaşlarım, bir nişan kararınız olabilir karşınızdaki kişiyle alakalı. O kadar güzel çıkmış ki. Bakar mısınız? Çok güzel çıkmış. Ve şu ana kadar, bugüne kadar baktığım falların içinde en güzeli diyebilirim. En güzeli. Şimdi arkadaşlar bakın, bir asker ya da bir polis. Şimdi polis ya da asker sevgilisi, eşleri olan arkadaşlarım. Eşleriniz dışarıdaki olaylardan kaynaklı evinize geldiği zaman bazı sıkıntılar yaratıyor olabilir. Beni dinliyorsanız eğer. Tabii ki bunlara genel olarak baktığımız zaman yaşadığı işte şehrin koşulları ya da görevin stresi. Evet, normalde o kapıdan girerken dışarıda bırakması gerekiyor. Eve yansıtmaması gerekiyor. Fakat evin içine geldiği zaman en ufacık bir şeyden tartışma çıkartıyor. O da tabii ki işinin verdiği stresten dolayı. Siz de anlayışla karşılıyorsunuz zaten ama bazı durumlarda sizin de tepenizin tası atıyor arkadaşlar. Eğer sevgiliniz varsa bir asker ya da polis sevgili arkadaşlarım, bu kişiden bir haber var. Bu haberden sonra kendisini karşısında göreceksiniz zaten. Size de sürprizi bu olacak diye tahmin ediyorum. Kardeşi ya da şu anda beni abilerim, ablalarım izliyorsa, çocuğunuz askerdeyse ilk başta haberi ve arkasından kendisini karşınızda görebilirsiniz. Size bir sürpriz yapmaya hazırlanıyor demedi demeyin. Benden size söylemesi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, taş taş üstüne koymayacağınız bir zaman gelecek. Bugüne kadar sabrınızı zorlayanlar çok olmuş. Hep kendinizi zapt etmişsiniz. Yerinizde geride durmuşsunuz. Terbiyenizi korumuşsunuz ki ne kadar güzel. Fakat öyle bir durum yaşayacaksınız ki bu durumda taş taş üstüne bırakmayacaksınız. Yani bu olayı yaşadıktan sonra evet, etrafınızdaki insanlar gerçekten sizden korkacak mı? Evet, bence korkacak. Geri adımda gidecekler mi? Evet, geri adımda gidecekler. Siz işte onlar her şeyi yapıyorlar, siz bir şey demiyorsunuz diye onlar daha fazlasını yapıyorlar. Şimdi sizden böyle bir tepki görünce bir dahaki sefere büyük şeyler yapmaya kalkışamayacaklar arkadaşlar. Siz onlara bir gözdağı vermiş olacaksınız an itibariyle sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın, bir tren yolculuğu mu, bir uçak yolculuğu mu, ama uzak bir yer. Şimdi aktarmalı da gidebilirsiniz. İki uçak değiştirebilirsiniz ya da ilk başta trene binip sonra uçağa binebilirsiniz. Aslında trene binmeniz tamamen merakınızdan, hiç trene binmediğiniz için. Uçak ise size bir iş teklifi gelebilir yurt dışından. Yakınlarınız, kan bağı olan kişileriniz yurt dışında eğer çalışıyorlarsa ve orada uzun zamandan beri ikametgah ediyorlarsa sizi oraya çağırıp Orada bir iş imkanı sağlayabilirler ve bunu siz daha önceden de onlara söylemiş olmalısınız ki size böyle bir teklif gelecek, böyle bir haber gelecek. Hiç düşünmeden kabul ediyorsunuz. Ve o size teklifi getirecek yurt dışındaki kişi de bakın çok net çıkmış Y, E ve İ harfi. 3 harfinde hepsi olabilir adında ya da soyadında sevgili arkadaşlarım. E, Y ve İ harfi çıkmış. Bu kişiden temiz haberi aldıktan sonra hemen ocağın ilk haftası gibi yola koyuluyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Tamamen iş amaçlı gidiyorsunuz. İnşallah hepinizin hakkında da hayırlısı olsun diyorum. Çok ince, uzun boylu bir erkek karşınızda çıkmış. Bu insan bazen size karşı çok iyi, bazen size karşı çok kötü. Aslında ne yapmaya çalıştığını anlamıyorsunuz. Çoğu zaman alttan alıyorsunuz. Hiç konuşmuyorsunuz, cevap vermiyorsunuz. Tenezzül etmediğiniz için değil, belki de o insanı sevdiğiniz için konuşup da kırmak istemediğiniz için olabilir. Bu kişi hep bugüne kadar sizin arkanızda durmuş ya, şimdi onun desteğinize ihtiyacı var. Şimdi o sizden bir yardım isteyecek. Bu yardıma göre bundan sonraki hayatında sizi var edip ya da var etmeyeceğine karar verecek. Aslında şu anda sizi tam tamıyla denemek istiyor arkadaşlar. Şu anda karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi de olabilir bu. Denemek istiyor. Bakalım bu testi nasıl geçeceksiniz? İyi mi sonuçlar olacak? Kötü mü sonuçlar olacak? Hepimiz göreceğiz arkadaşlar inşallah. Şimdi hanenin içinde evet ameliyat olmuş ya da ameliyat olacak olan birisi. Uzun vade yatmayacak, çok kısa vade yani 15-20 gün ama bir aya toparlamış olur tamamen. Bununla ilgili aklınızda korkularınız var. Acaba ameliyat olmalı mı? Ameliyat olmalı mı? Olmalı mı? Yoksa hani başka doktorlara da mı gitsek aynı şeyi söyler mi diye aklınızda şüpheler var. Ama en son birisinde karar kılacaksınız. Sanki bu hastane gideceğiniz hastane size yarım saat uzaklıkta. Orada ameliyat olacak ama sonucu çok iyi olacak. Buna emin olabilirsiniz. Hiç kötü bir şey aklınıza getirmeyin. Tamamen olumlu sonuçlar doğuracak bir ameliyat olacak ve sizin içinizde bu ameliyattan sonra tamamen rahatlamış olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi aslında o kadar engelli yolları aşmışsınız ki. Bakın bak bu çok güzel bir haber. Şansınız o kadar yaver gitmiş ki. Siz farkında değilsiniz ama. Siz hep şanssız olduğunuzu düşünüyorsunuz ama o kadar şanslı bir insansınız ki. Tam en kötü olaylardan sıyrılıyorsunuz.
Başınıza bir şey, ufacık bir kaza gelecekken ondan kurtuluyorsunuz. Gerçekten çok şanslısınız. 2020 Ocak 1 girdiğinden itibaren o yılın enerjisi ilk günden sizin hayatınıza girmiş olacak ve siz bunun farkındalıklarını yaşayacaksınız ve farkına varacaksınız. En önemlisi bu sevgili arkadaşlarım. Tabii ki güzel beklentileri düşünmek ve onları karşılamak bizim için şu anda yapmamız gereken tek şey. Güzel düşünelim, güzel şeyler olsun ve 2020 yılı bize o mucizeleri getirsin artık diyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakalım tabağımızda. <clears throat> Evet. Dışarıdan gelecek olan iki tane temiz haber. Bunların ikisinde de gözyaşı döküyorsunuz. Bir tanesi çocuğunuzla alakalı olabilir sevgili arkadaşlarım, ablalarım, abilerim. Bir tanesi kendinizle alakalı. Aslında bakın bir ev değişikliğiniz var ama sanki uzun zamandan beri düşünüyorsunuz ama erteleniyor. İmkanlar mı, maddiyat mı, fırsatlar mı olmadı bilemiyorum. Ama hanenizin içinden bir kişi sanki uzak bir yerde çalışmaya gidecek. Aynı şehir fakat farklı semt. Siz de onun iş dolayısıyla belki bir ev değişikliği yapmayı düşünebilirsiniz. Şu ocağın ikinci haftası gibi sevgili arkadaşlarım. O yüzden olacak olan şeyler sizi hiç şaşırtmasın. Şu saatten sonra kader çarkında şansınız dönmeye başlayacak. O yüzden her şeye açık olun. Hep güzel şeyler düşünün. Hep güzel şeyler sizi bulacak. Demedi demeyin sevgili arkadaşlarım. İnşallah şu beklentilerimiz de gelirse, bakın bir para var. Bu paranın üstünde sanki bir kuzuya 40 tane kurt aynı kişinin başına düşmüş ya. Aynı öyle. Sanki küçücük bir paranın peşine bir sürü kişi düşmüş gibi geldi. Çözemediğiniz bir miras işiniz ama artık bir erkek sayesinde, bakın bu avukat olabilir. Ya da devlet dairesinde çalışmış, aklı başında bir insan olabilir. Bu işi çözmek için o da çok çaba sarf ediyor ve bunun artık bu çabalarınızın sonucunu göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bu para yola çıkmış, elinde sonunda hanenin içine giriş yapacak. İnşallah Allah'ın izniyle. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.